TUİK verilerine göre Türkiye'de son 18 yılda satışı yapılan traktörleri ve toplam rakamlarını derledik. Spor araçlarıyla tanıdığımız Ferrari 11 adetlik satışla listenin 33. sırasında. 2006-2009 yılları arasında 23 adet satılan Holder 32. sırada. 40 adet satılan Farmtrac 31. sırada. 7 yılda 122 adetlik satış yapan Arttrac 30. sırada. Çinli otomotiv firması Chery 154 adetlik satışla 29. sırada. Traktör devi Fendt olması gereken yerin çok gerisinde 155 adetlik satışla 28. sırada. 27. sırada Steyr var ve satış adedi 200. İranlı traktör üreticisi ITMCO sadece 2007-2011 yılları arasında 314 adet satış yaparak 26. sırada. 382 adetlik satış ile Zetor sıralamada 25. 2015 yılından bu yana 611 adet satış yapan Foton 24. sırada. 23. sırada 616 adet satışla Hintli Mahindra var. Yine spor araçlarla özdeşleşmiş marka olan Lamborghini 758 adet satışla 22. 772 adet satışla traktör devi Claas 21. sırada.
13-18 yılları arasında 1067 adetlik satış yakalayan LS 20. sırada. 1086 adetlik satışla İtalyan Antonio Carraro 19. sırada. 18. sırada sektöre üzücü bir şekilde veda eden Uzel 1970 adet satış yapmıştır. 2013 yılına kadar satışı devam eden Teyf 2311 adetlik satışla 17. sırada. 16. sıradaki Solis 2705 adet traktör satmıştır. McCormick 15. sırada ve satış adedi 3568. 2011 yılına kadar ülkemizde satışı devam eden Universal Traktör 5580 adetlik satışla 14. sırada. 13. sıra 6030 adetlik traktör satışıyla
Valtra'nın.
Landini 12. sırada ve satış rakamı 8241. 11. sıradaki Kubato pazar payını düzenli artırarak 15.163 adetlik satışa ulaşmıştır. 16.083 adetlik satışla Same 10. sırada. 9. sıradaki Deutz'un toplam satışı 27.539. Yerli traktörümüz Hattat 8. sırada ve satış rakamı 28.976.
Bir başka yerli markamız Başak 7. sırada ve 29.242 adetlik satış yapmıştır. 6. sırada en köklü firmalardan olan John Deere var. 35.645 adetlik satışa ulaşmıştır. 36.666 adetlik satışla Case ilk 5'e girmeyi başardı. Listenin 4. sırasındaki Erkunt 53.260 adetlik satış yapmıştır. Geldik listenin ilk 3 sırasına. Yerli markamız tümosan 89.053 adet traktör satmıştır. Massey Ferguson 105.118 adet satışla zirvenin takipçisi. New Holland açık ara farkla yine zirvede. Satış adedi tam 356.355. Son 18 yılda 830.108 adet traktör trafiğe tescil edilmiştir.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.